Ayvalık Belediyesi ile Tüm Yerel Yönetim Çalışanları Sendikası, Tüm Yerel Sen, arasında süren yüz on üç memur ve sözleşmeli memuru kapsayan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri olumlu sonuçlandı. bir Ocak iki bin yirmi iki ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört yıllarını kapsayan sözleşmeye göre memurlara, maaşlarına ek olarak sosyal denge, tazminatı, yol yardımı, anaokulu ve ilkokul için altı yüz, lise dengi için sekiz yüz ve üniversitede okuyan çocuklar için bin beş yüz eğitim yardımı. Ayrıca Ramazan ve Kurban bayramlarında ikramiye konularında artış sağlandı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, memurları enflasyona ezdirmediklerini ve örnek bir sözleşmeye imza attıklarını, en düşük memur aylığının yüzde kırk oranında arttığını söyledi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin ile Tüm Yerel Sen Hukuk Sekreteri Gönenç Olgun, Sendika İşyeri Temsilcisi Mehmet Darcan arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi törenine Başkan Yardımcısı Erkan Karasu da katıldı. Toplu iş sözleşmesini imzalayan Tüm Yerel Sen Hukuk Sekreteri Gönenç Olgun, Ayvalık'ta yaptığımız sözleşmeden biz sendika olarak çok mutluyuz. Sözleşmemizin hayırlı olmasını diliyor, sonuçlanmasında destek veren herkese teşekkür ediyorum dedi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, mesai arkadaşlarımın maaşlarında önemli oranda artış sağlayan bir sözleşmeye imza atmaktan mutluluk duyuyorum. Bütçelerine büyük bir katkı sağlayacak olan artışların bereket getirmesini diliyorum. Ekonomik krizin giderek ağırlığını hissettirdiği bu günlerde memur kardeşlerimin gelirlerini artıracak bir toplu iş sözleşmesi için Tüm Yerel Sen yönetimiyle anlaşmaya vardık. Ayvalık Belediyesi'nin memurunu da işçisini de ekonomik kriz karşısında enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi.